Evet, mola saati izleyicileri, şu an yoğun istek üzerine yine sanayi sitemize geldik. Sanayi sitemizde ustalarımızı ziyarete geldik. Bakalım ustalarımız bizlere sizler için neler anlatacaklar. Ali, biz neden geldik sanayi sitesi?
Tabii ki klimacı Hasan Usta'nın yanına geldik. Bakalım bu kez hangi aracı yapıyorlar, hangi araçla ilgili uğraşıyorlar merak ediyorum ben. Girelim içeriye.
Hep merak ediyoruz. Merakımızı gidermek için de ustalarımızın yanına gidiyoruz.
Hasan Usta'nın yanına gidelim. Bakalım hangi işlemler yapıyor, hangi aracın klimasını tamir ediyor.
Evet, şu anda aile hekimlerimiz demeyeceğiz. Araba hekimlerimizin yanına doğru gidiyoruz.
Yine Hasan Usta'nın yanına gidiyorsun Nazlı. Anladım seni, anladım.
Hasan Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Aleyküm selam.
Hasan Ustam yine işin başında her
Evet.
Kolay gelsin Mehmetciğim, nasılsın?
zamanki gibi.
İyiyim abicim.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin. Sağ olasın.
Araç değişmiş bu sefer.
Evet.
Volkswagen değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi abi bununla e, ilgili biraz bilgi alalım. Hatta önce seni tanıyalım. Buradan izleyicilerimiz geçen e, röportajımızda farklı bir sunum yapmıştık.
Evet.
Öncelikle Hasan Usta'yı biraz tanıyalım.
Hasan Usta e, işte klima, oto kliması üzerine e, eğitim, bütün her şeyini bunun üzerine yapmış. Hı? Şu anda bakım, onarım, yedek parça üzerine devam ediyoruz. Evet.
Yani burada e, araç hekimi diyebiliriz değil mi? Klima ile ilgili, klima üzerine uzman Hasan Usta ve oğlu Mehmet diyelim.
Klima, klima ile ilgili. Evet, evet, evet.
Şimdi abi burada ne yapıyoruz? İzleyicilerimize buradan biraz aktaralım.
Bu, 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 bu,
Bu cihaz nedir? Tekrar anlatalım.
evet.
Cihaz nedir? Ha,
İzlemeyenlerimiz var.
Evet, evet, evet.
tabii tabii.
Şimdi bu araç bakım için geldi. Evet, yaz bakımı için. Evet, bu aracın klima bakımı, temizlikleri, her şeyi sıfırdan yapılıp teslim ediliyor. Yaza hazırlanıyor araç.
Yaza hazırlanıyor. Şu an yaz moduna giriyoruz.
Evet.
Zaten Nisan ayı içerisindeyiz.
Evet, evet, evet. Evet.
Ee, artık demek e, yılda bir olması gerekiyor. Bence bu altı aydan altı ay olması da gerekmez mi?
altı aydan altı aya da zaten e, ilk başında yaptırıyor, ondan sonra altı ay sonra kapatıyor.
Ha.
Klima.
Ustam, erken teşhis hayat kurtarır diyebiliyor muyuz?
Evet, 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 doğrudur. Evet.
Şimdi her araçtan anlıyor musun? Her aracın nasıl oluyor abi? Farklı araç geldiğinde mi zorlanmıyor musunuz?
Mesela diğer e, yaptığımız röportajda Şahin'i.
Yok, araç e, araç şeyleri yok, e, şey aynı yani bizde
Aynı.
Hayır.
büyük küçük Doğan Şahin olsun, Mercedes Passat hepsi, hepsi aynıdır.
Aslında mantık aynı. Ee, klimanın yerini bulduktan sonra gerisi bence geliyor.
Aynı, aynı, aynı. Evet, geliyor, evet.
Şimdi klimanın gücü her şeyde farklı mı oluyor? Mesela standart mıdır?
Şu anda öttü, bir saniye. Bir saniye öttü. Şu anda ne oldu?
Bizim çağırıyor.
E, o ka,
Kebap mı geldi abi?
Ne oldu şimdi?
ar, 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 arıza var diyor şu anda.
Lahmacun mu? Hani nerede? Arıza varmış.
Arızamız varmış Passat'ta şu anda.
Evet. Evet, arıza olduğunu söylüyor.
Arıza varmış.
Evet.
Bu arızayı otomatikman buradan herhalde gör, görüyorsun.
On, kendi gösteriyor, otomatik gösteriyor. Evet. He, bize sadece arıza olduğunu söylüyor. Ondan sonrasını biz
Yani aslında son sistem makinayla her şeyi halledebiliyorsunuz.
tabi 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 makineler, evet, son sistem.
Abi ben de herhalde buradan sipariş veriyor ya, lahmacun, iki lahmacun masaya, dört tane kuşbaşı diyor ya.
Yine Ali, Ali yine niyeti bozdu. Yine niyeti bozdu.
Niyeti bozdu. Aynen, acıktı. Evet.
Acıktı abi. Gel Mehmet yanıma gel ya, gel biraz senden dinleyelim abi. Gel abi şöyle gel, gel yanıma da. İşte veliahtımız Mehmet.
Veliahtımız.
Evet.
Evet Mehmet, e, buraya müşteriler neden geliyor abi? Neden ihtiyaç mıdır bu klima?
Klima yaz olarak yazın ihtiyaçtır. Nasıl mesela hem aracın mesela şöyle yani mecburen kullanılıyor.
Uzun yolları bence vazgeçilmez, yani daha rahat seyahat edilebilir. Yani aslında uzun yol için demeyelim.
Özellikle mesela bizim
Aynen.
Evet.
Şehir içinde de çok bunaltıcı oluyor.
gibi çok fazla yolculuk yapanlar.
Yani
Aynen.
Evet.
yaz geliyor değil mi abi?
Şimdi zaten e, e, klimanın bakımını yapmazsa uzun yolda soğutur. Az soğutur. Ama şehir içinde yeterli bir verim alınmazlar. Çünkü mesafe kısa olduğu içinmiş.
Ha, mesafe.
E, onun için e, yeterli verim almıyor bakım yapılmadığı zaman. E, e.
Tabii genellikle hepimiz e, yolculuk yaptığımız için kısa veyahut da uzun, e, bu yüzden hep sorunlar yaşıyoruz.
Evet.
Abi
Evet.
Bu bizim işlerimize de yansıyor, günlük yaşantımıza da yansıyor değil mi?
tabii tabii aynen.
Tabii tabii bunu
Şimdi sadece e, burada şimdi Salman Usta aklıma geldi de Salman Usta sadece biz diyor, e, şeyde yapmıyoruz.
evet.
Yani Antep'te yapmıyoruz. Yani e, Türkiye geneli olsun, yurt dışı olsun çalışıyoruz. Sizin de bu hizmet.
Doğu, biz Doğu, Güneydoğu, Karadeniz bölgelerine biz de e, yedek parça temin ediyoruz, gönderiyoruz buradan.
Ya Ali'cim niye öyle diyorsun?
Evet.
Hasan Ustam diyor ki bizi tercih eden herkese biz hizmet veriyoruz diyor yani.
Herkese hizmet veriyoruz. Evet.
Şimdi Salman Usta'ya ben türkü okuttum abi. Pazarcı türküsü okuttum. Sana ne okudum abi? Ne, ne okursun abi?
Abi ben aslen Baraklıyım da hiç doğma
Oo,
Allah!
ama hayır.
bir dakika, bir dakika şimdi
Ama doğma büyüme
Şey yapmam,
bizden.
Antepliyim.
şey yapmam lazım.
Olmaz. <laughs> Bir, evet.
Bak gir abi.
Yok, ben doğma büyüme Antepliyim ama Baraklıyım, doğma büyüme Antepli olduğum için.
<laughs>
Ben diyorum niye kan çekti yani?
Evet.
Ben de bir baraklı olarak tüm baraklara buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Evet. Sevgilerimizi gönderiyoruz, evet.
Abi e, son olarak neler söylemek istersiniz? İnsanlar e, klimacı Hasan Usta'yı ve oğlunu Mehmet'i neye tercih etsin abi?
Güler yüz, e, hizmetimizde zaten bizde e, sınırsızdır. Yedek parça olsun her şey. Yani e, mevcut elemanlarımız, ekipmanlarımız son sistem olduğu için e, biz elimizden geldiğince her türlü hizmeti, klima ile ilgili her türlü hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Veriyor. Yalnız ben şunu dikkat ettim Arzu. E, ekip sağlam kadro. Gerçekten e, ekip olarak iyi çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Onu ben onu gördüm.
Sağ olun.
Bir de hizmette de sınır yok.
Evet.
Yani biz otururken hemen ilk girerken yani bize mi özel dedim acaba çay geldi?
Evet.
Yok abi. Gelen her müşteri içiyor yani.
Birazdan ziyafet ver Ali. Sürpriz var sana.
Evet. Evet.
Valla lahmacun var, kebap mı var,
Sürpriz var.
Evet.
kuşbaşı var, zeytin ekmek mi var?
Sürpriz.
<laughs>
Sürpriz. Sürpriz.
Tamam.
Evet.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, o zaman yol düşen herkesin Küsket'e mutlaka Hasan Usta'nın yanına gelmesini tavsiye ediyoruz.
Elinize sağlık.
Türkiye Sanayi Sitesi'nden herkese Allah'a ısmarladık.